Gazze'de yerinden edilen Filistinliler çadır kampında iftar yaptı. Hollanda'da cami önünde 1500 kişilik sokak iftarı düzenlendi. AZERBAYCAN, İSVEÇ ve İNGILTERE'DE de iftar heyecanı yaşandı. Ramazan'ın son günlerinde bayram hazırlıkları da başladı.
Bombaların, açlığın, hastalığın ortasında oruç tuttular. Çadır kampta oruç açtılar. Gazze'nin güneyindeki Refah'ta yerinden edilmiş Filistinliler birlikte iftar yaptı. O anlar böyle görüntülendi. Mısır'da iftar saatinde yolda olan sürücülerin imdadına gençler yetişti. Mısır'ın El Minifuye ilinde otoban kenarında bekleyen bir grup gönüllü genç, iftar vaktinde yoldan geçenlere hurma ve su ikram etti. Dualar edildi, oruçlar açıldı. Hollanda'da 1500 kişi iftar programında buluştu. Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Ulu Cami Vakfı yöneticileri Utrecht şehrinde 1500 kişilik sokak iftarı düzenledi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de Türkiye mezunu Azerbaycanlılar iftar programı düzenledi. Programa Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Türk kurum ve kuruluşların temsilcileriyle şehit aileleri ve mezunlar katıldı. Uluslararası Demokratlar Birliği İsveç'te iftar verdi. Yaklaşık 600 kişi iftar programında bir araya geldi. İngiltere'nin başkenti Londra'daki Britanya Kütüphanesi'nde de toplu iftar yapıldı. Ramazan Çadırı projesi kapsamında düzenlenen iftara yaklaşık 300 kişi katıldı. Ramazan'ın sonuna yaklaşılırken bayram hazırlıkları da sürüyor. Endonezya'nın başkenti Jakarta'da çarşı pazar hareketlendi. Endonezyalılar hem yiyecek hem de bayramlık kıyafet almak için mağazalara akın etti. Umman'da da bayram hazırlıkları hızlandı, pazarlarda yoğunluk oluştu.